Biz şimdi beraber yatamayacak mıyız?
Bebişim, sen ikile bakalım. Hadi.
Niye ki? Burası benim yatağım.
Dı. Yatağındı. Ama artık değil. Burada ben yatacağım. Özlem'le yan yana olacağız. Yani sen karşıya geçiyorsun. Hadi canım.
Peki tamam. Siz ayrılmayın. Songül'le ben de hiç ayrılmazdık. Eskiden yani.
Öf! Bu koku ne ya? Leş gibi. Senin suratına ne oldu? O koku senden mi geliyor?
Yumurta maskesi yaptım.
Bu sıcakta. Şişer suratın be.
İşine bak.
Ne kadar dağınıksınız. Bu yatak mı boş?
Evet. Ne oldu bebeğim? Rahatsız mı oldun? Burası bizim mekanımız. İşine gelmiyorsa kapı orada bak.
Sen kimi kimin odasından kovuyorsun? Triplere bak. Çakma Çin malı Songül seni. Ben her gün orijinaliyle uğraşıyorum kızım. Sen bana vız gelirsin.
Gel bebeğim, dene. Gece saçına iki makas atarım, maymuna dönersin.
Tamam ya, sorun yok. Ben zaten çok uyumlu bir insanım. Hiç sorun değil.
Cemre, sen de uyuyamıyorsun değil mi?
Evet.
Kader ne yapıyor acaba? Burası çok sıkıcı.
Evet ya, umut gibiler.
Beni dağılmaktan kurtaran tek şey sizsin. Sen, Songül, Kader. İyi ki varsınız.
Yoksa ben o günleri nasıl atlatırdım bilmiyorum. Beceremezdim hiçbir şeyi.
Ben de öyle.
Yeter be fısır fısır. Uyuyoruz burada.
Tavuk musun kızım? Saat daha kaç, şurada iki çift laf ediyoruz. Benim sinirimi zıplatma.
İyi be gıcık.
Hadi kızım, hadi yat uyu, hadi.
İçine Songül kaçmış.
Ay hakikaten.